Merhaba kardeşim, hoş geldin. Bugün scoot nedir, nasıl yapılır onu konuşacağız. Öncelikle scoot bir bağlantı hareketidir. Yani bir taklaya girerken sana hız verecek bir hareket. Ee, şöyle göstermek gerekirse. Bunun gibi. Ha, başta yaptığım hareket scoot. Şimdi bu nasıl yapılır, incelikleri nelerdir onu göstereceğim. Dilerseniz yavaş yavaş scoot'un anlatımına geçelim. Evet, şimdi hareketin mantığını anlatacağım. Sonra inceliklerinden bahsedeceğim. Ee, hareketin mantığı çok basit. Savurduğunuz ayağı, bir sus lan. Savurduğunuz ayağı kenara atıyorsunuz. Sonra diğer ayağınızı da geriye atıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra da elinizi yere koyup, yani savurduğunuz ayağın tersi olan elinizi yere koyup harekete çıkıyorsunuz. Ve savurmadığınız ayağı önce yere koyup savurduğunuz ayakla çıkıyorsunuz. Bir daha deniyorum bak. Savurduğun ayağı kenara atıyorsun. Sonra diğerini de geriye atıyorsun. Attın. Bak anladı. Sonra savurduğun ayağın tersi elini yere koyup harekete çıkıyorsun. Tamam mı? Bak. Aldım. Geriye attım. Sonra çıktım. Herkes zaten seni göz, yani götürüyor yani. Hız verdiği için böyle alıp götürüyor seni. İnceliklerinden bahsedelim. Siz muhtemelen ilk başta denediğinizde böyle bir şey çıkabilir ortaya. Şu şekilde. Yani böyle yapıyorduk diyeceksiniz. Böyle bir şey çıkabilir. Şimdi bunu düzeltmenin yolu muhtemelen belinizi çıkarmıyorsunuzdur. Belinizi çıkarın. Sonra biraz da hızlı girin harekete. Yani bence yerde başlamayın. Çünkü biraz daha yoracaktır sizi. Bence harekete birden çıkın. Bu daha sağlıklı. Zaten çoğu kişi de verim alamıyorsa sebebi de budur. Yerde başladığı için harekete, hareket fazla hız vermiyor. Bu da diyor ki lan bana niye hareket hız vermiyor? Aslında hareket çok hız veren bir hareket. Harekete yer, yerde başlarsanız bu şekilde bu hareket sizin için biraz daha zor olacaktır. Onun için harekete birden çıkın. Bak. Aldım, savurdum ayağı. Çektim geriye, tamam mı? Ninja duruşumu yaptım. Sonra birden patlatacağım bak. Bam diye. Yapıyorum. Aldım. Çektim. Bam. Bak götürüyor zaten. Tamam mı? Bu şekilde. Dilerseniz bir önceki videolarda kelebek hareketini anlatmıştık. Bu hareketten bir kelebek gireyim lan, bir sus lan. Bu hareketten bir kelebek gireyim. Siz de görün. Bu şekilde kombolar yapabilirsiniz yani. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kedi kaçtı. Yani birçok hareketten bağlayabilirsiniz aslında. Bir de bunun adımlaması var. Adımlama değil de giriş tekniği diyelim. Onu da hemen göstereyim kısaca. Yani zaten çok basit.
Bu teknikte şimdi savurduğumuz ayağın tersini şu şekilde yere bırakmadan getiriyoruz ve scoot pozisyona giriyoruz. Evet, göstereyim bir daha. Bak. Hatta buradan göstereyim, daha yararlı olur. Bak. Şimdi ben yürüyorum, tamam mı? Bak. Yürüdüm. Savurduğum ayağı böyle tekme atar gibi attım, tamam mı? Sonra bunu da geriye çektim şu şekil. Sonra hareket ettim. Bu. Evet kardeşim, bu video bu kadardı. Umarım yarar dokunmuştur. Bundan sonra aslında flit fila anlatsam flash'tan önce daha yararlı olur. Çünkü hareketin mantığı çok basit aslında. Çünkü basit bir hareket. <laughs> Evet. Lan bir git lan. Bak. Evet.